X ve Y'nin asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı verilmiş. Ekok X ve Y neye eşitmiş? iki üzeri A, üç üzeri altı, yedi üzeri iki. Buna göre demiş A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bakıyoruz. Ee, X ve Y'nin ekokunu bulurken şu tabana ortak olan üslü ifadelerden üssü büyük olanı almamız gerekirdi. Şimdi burada bakıyorum iki üzeri A'yı almış. Ha, demek ki A beşten büyüktür diyebiliriz. Ama burada çok dikkatli olmalıyız. Çünkü A beşe de eşit olabilir. Yani her ikisi de beş olduğunda ben yine gidip orada iki üzeri beşi almak zorundayım. O yüzden A beşe eşit olabilir. Burası çok çok önemli. üç üzeri altı ve üç üzeri A'dan gitmiş üç üzeri altıyı almış. Demek ki altı A'dan daha büyük diyebilirsiniz. Yani A altıdan küçük diyebilirsiniz. Ama A altıya da eşit olabilir. Yani eşit olursa üç üzeri altıyı alırım sonuçta. Zaten yedi üzeri iki ve yedi üzeri birden de yedi üzeri ikiyi almış. Dolayısıyla A beş ile altı arasında ama beş ve altı da olabilir. Dolayısıyla beş ve altı alabilir. A değerleri toplamı da on bir olur. Doğru cevabımız Denizli. Bakın burada e, birçok öğrenci A şıkkına gidebilir. A şıkkı iyi bir çeldirici. Çünkü A işte altıdan küçük olmalı, beşten büyük olmalı deyip A beş ile altının arasında bir doğal sayı yok. O zaman e, sıfırdır diyebilir birçok öğrenci ama kesinlikle yanılgıya düşer. Bu önemli bir soru.